Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte solunum konusunu işleyeceğiz. Yine etkili notlarla bu konuyu da harika bir şekilde kavramış olacaksınız. Hazırsanız hemen başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bir önceki dersimizde fotosentezden bahsetmiştik. Canlıların besinleri nasıl elde ettiklerini konuşmuştuk. Ne demiştik? Canlılar yaşamlarını devam ettirmek için enerjiye ihtiyaç duyuyorlardı. İşte bu yüzden de beslenmeleri gerekiyordu. Solunum arkadaşlar bunu sağlıyor. Besinlerden enerji elde ettiğimiz olay aslında. Mesela çita koşarken ne yapıyor? Enerji harcıyor. Veya bitkileri düşünün. Büyürken, kökleriyle su alırken ne yapıyorlar? Enerji kullanıyorlar. Biz insanlar ders çalışırken, yemek yerken, hatta uyurken ne yapıyoruz? Enerjiye ihtiyaç duyuyoruz. İşte bu enerji besinlerden elde ediliyor. Besinlerden enerji elde etme olayına da ne diyeceğiz? Solunum diyeceğiz. O zaman bu konuştuklarımızı şöyle güzelce bir toplayalım. Solunum nedir? Arkadaşlar solunum kısaca canlıların besinlerden enerji elde etmesidir. Yani önceki yıllardaki gibi sadece nefes alıp verme gibi bir olay düşünmeyeceğiz. Bu solunum olayı hücrede gerçekleşiyor. Besin burada parçalanıyor ve enerji elde ediliyor. Bakın fotosentezin amacı besin üretmekti. Solunumun amacı ise enerji üretmek. Kaptık mı? Peki kimler solunum yapar? Tüm canlılar solunum yapar. Çünkü bütün canlılar arkadaşlar beslenir ve enerjiye ihtiyaç duyarlar. Dolayısıyla nasıl enerji elde edecekler? Solunum yaparak. Yani solunum tüm canlıların ortak bir özelliğidir. Solunum sonucu oluşan enerji ne oluyor? Hücrelerde bulunan ATP moleküllerinde depo ediliyor ve gereken zamanda da kullanılmış oluyor. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Solunum hücre içerisinde gerçekleşen bir olay. Artık bu şekilde göreceğiz. Yani besinler hücreye kadar giriyor, hücrede parçalanıyor ve besinlerden enerji oluşuyor. İşte bu olay solunum. O zaman biz solunumu hücresel enerji oluşumu şeklinde tanımlayabiliriz. Solunumu 3 başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi oksijenli solunum, ikincisi oksijensiz solunum, sonuncusu ise fermantasyon olacak. Hemen oksijenli solunumla başlayalım. Sevgili gençler, oksijenli solunumda besinler oksijen yardımıyla süper bir şekilde parçalanıyor ve yüksek miktarda enerji oluşuyor. 38 ATP. Bunu bilmenize gerek yok. Peki kimler oksijenli solunum yapıyor? İnsanlar, hayvanlar, bitkiler, mantarlar ve bazı tek hücreli canlılar oksijenli solunum yapabiliyorlar. Arkadaşlar gelişmiş yapılı canlılarda oksijenli solunum mitokondri organelinde gerçekleşiyor. Bunu önceki yıllardan az çok hatırlıyor olmanız lazım. Mitokondriyi görünce aklımıza ne gelecekti? Hücrenin enerji santrali gelecekti. Niye böyle adlandırdığımızı şimdi daha rahat bir şekilde kavramış olmanız lazım. Çünkü mitokondride oksijen yardımıyla besinler parçalanıyor ve burada sürekli enerji üretiliyor.
Evet, artık oksijenli solunumun denklemine geçebiliriz. Girenler var, ürünler var değil mi? Girenlerde kullandığımız maddeler yer alacak. Solunumda ne kullanılıyor? Besin kullanılıyor. Oksijenli solunumda besin oksijen yardımıyla parçalanıyor. O zaman girenlerde ne olması lazım? Besin artı oksijen. Oksijen geldi, besini parçaladı. Ne oluşacak? Arkadaşlar oluşan maddeleri de nefes verdiğimizde ağzımızdan çıkan maddeleri hatırlayarak çok daha rahat bir şekilde tek tek yazabiliriz. Nefes verdik, ne çıktı? Karbondioksit çıktı. Ne çıktı? Su buharı çıktı. Bu ikisini hemen yaz. Besin artı oksijen. Ok çizdin. Ne çıkacak? Karbondioksit ve su çıkacak. Zaten amaç enerji elde etmek. O zaman en sona da enerji yazacaksın. Olay bitecek. İşte oksijenli solunumun denklemi. Yani arkadaşlar oksijenli solunumda besin ve oksijen kullanılır. Bunların miktarı zamanla azalır. Bunun sonucunda karbondioksit, su ve enerji üretilir. Bunların miktarı da o ortamda zamanla artacaktır. Olay bu kadar basit. Geçiyoruz oksijensiz solunuma. Bu çok kolay, çok fazla bilgi yok zaten. Bilmeniz gerekenler şunlar. Adı üzerinde besinler oksijen kullanılmadan parçalanıyor. Peki hocam o zaman besinler nasıl parçalanıyor şeklinde aklınıza bir soru gelmiş olabilir. Arkadaşlar oksijensiz solunumda besinler enzimler yardımıyla parçalanmış oluyor. Yani oksijen kullanılmıyor. Besinlerin parçalanmasında ne kullanılıyor? Enzimler kullanılıyor. Bu solunum çeşidini bazı bakteriler yapıyor ve elde edilen enerji miktarı oksijenli solunuma göre daha az. Bunları bilmenizde de yine fayda var. Geçiyoruz son başlığımıza, fermantasyona. Arkadaşlar fermantasyon olayında da yine aynı oksijensiz solunumda olduğu gibi besinler oksijen kullanılmadan enzimler yardımıyla parçalanıyor. Yine oluşan enerji miktarı oldukça az. Burada üretilen enerji miktarı hem oksijenli solunumdan hem de oksijensiz solunumdan daha azdır. Fermantasyonu kendi içinde iki başlığa ayıracağız. Birincisi laktik asit fermantasyonu, ikincisi ise etil alkol fermantasyonu. Öncelikle laktik asit fermantasyonuna bakalım. Şimdi burada oksijen kullanılmayacak. Dolayısıyla besin enzimler yardımıyla parçalanacak. Besin enzimlerle parçalandı. Ne oluşacak? Adı üzerinde zaten laktik asit oluşacak. Amaç neydi? Amaç enerji üretimiydi. Dolayısıyla denklem bu kadar basit. Yani besin enzimlerle parçalandı. Ne oluştu? Laktik asit ve enerji oluştu. Arkadaşlar bir ortamda laktik asit fermantasyonu yapılıyorsa besin miktarı zamanla azalırken laktik asit miktarı zamanla artar ve yine aynı şekilde zamanla üretilen enerji miktarı da ne olacaktır? Artacaktır.
Diğerine baktığımızda etil alkol fermentasyonu. Aynı mantık, besin yine enerji üretimi için kullanılacak, parçalanması için oksijenden yararlanılmayacak. Yani besin enzimlerle parçalandı. Sonuçta yine adı üzerinde etil alkol oluştu. Amaç neydi? Enerji üretmekti. Enerji elde edildi. Burada önemli bir madde var bakın. Dikkatli oluyorsunuz. Laktik asit fermentasyonunda karbondioksit gazı oluşmuyor arkadaşlar. Fakat etil alkol fermentasyonunda besin parçalandıktan sonra zamanla karbondioksit gazı oluşuyor. Bu farkı aklınızdan çıkarmazsanız soru kaçırmazsınız. Peki laktik asit fermentasyonu nerede gerçekleşiyor? Mesela sütün yoğurda dönüşmesinde. Bakın ılık süte bir kaşık yoğurt katıyoruz. Bir süre sonra tamamen yoğurda dönüşüyor değil mi? Çünkü arkadaşlar kattığımız yoğurtta yoğurt bakterileri var. Ilık sütü besin olarak kullanıyorlar. Burada çoğalıyorlar ve zamanla laktik asit fermentasyonu yapıyorlar. Bu olay da sütün yoğurda dönüşmesini sağlamış oluyor. Aynı şekilde kaslarımızda da yine laktik asit fermentasyonu yapılabiliyor. Enerji üretiminin yetersiz kaldığı durumlarda bu fermentasyon olayı devreye giriyor. Az da olsa arkadaşlar vücudumuza enerji takviyesi yapılıyor. Kaslarda biriken laktik asit de bizde yorgunluk hissinin oluşmasına neden oluyor. Yani laktik asit fermentasyonunu gördüğümüzde aklımıza iki örnek gelecek. Birincisi sütün yoğurda dönüşmesi, ikincisi ise kaslarımızda gerçekleşen fermentasyon olayı. Etil alkol fermentasyonunu gördüğümüzde aklımıza hamurun mayalanması gelmesi lazım. Hamuru nasıl elde ediyoruz? Unu aldınız, suyu aldınız, maya kattınız, bunları karıştırdınız. Bir süre sonra hamurun oluştuğunu görüyorsunuz. İşte arkadaşlar hamurun mayalanmasını sağlayan şey mayalar tarafından yapılan etil alkol fermentasyonu. Bu fermentasyon sonucunda ne oluşuyordu? Karbondioksit oluşuyordu. İşte oluşan karbondioksit hamurun kabarmasına yol açıyor. Bu örnekleri aklımızdan çıkarmıyoruz. Şimdi solunumla alakalı iki tane çok önemli notumuz var. Hemen bunlardan birincisiyle başlayalım. Ne demiştik arkadaşlar? Farklı solunum çeşitleri vardı değil mi? Oluşan enerji miktarları da birbirinden farklıydı. Unutmuyorsunuz, en fazla enerji oksijenli solunum sayesinde elde ediliyor. Bundan sonra kim geliyor? Oksijensiz solunum geliyor. Unutmuyorsunuz, fermentasyon sayesinde elde edilen enerji miktarı diğerlerinden daha az. Bu sıralama aklınızın bir kenarında bulunursa güzel olur. Geçiyorum diğer notuma. Bu da çok önemli, odaklanıyorsunuz. Değerli gençler, bitkiler gündüzleri hem fotosentez yapıyor hem solunum yapıyor. Fakat geceleri ışığı kullanamadıkları için sadece solunum yapmış oluyorlar. Bakın bu çok karıştırılıyor. Bazı öğrenciler şöyle düşünüyor olabilir. Hocam gündüz fotosentez, gece solunum. Hayır arkadaşlar, bitkiler durmadan solunum yapıyor. Hem gece hem gündüz. Neden? Çünkü enerjiye her zaman ihtiyaçları var.
Gündüz ışığı kullandıkları zamanlarda yüksek oranda fotosentez yapıyorlar. Fakat arkadaşlar gece fotosentez yapamadıkları için bol bol solunum yapmış oluyorlar. Yani toparlayacak olursak bitki gündüz ne yapacak? Fotosentez yapacak. Havadan karbondioksit alacak, dışarıya oksijeni vermiş olacak. Aynı zamanda solunum da yapması lazım. Yani oksijeni kullanacak, bunun sonucunda karbondioksiti üretmiş olacak. Her iki olayı gündüz görebiliyoruz. Geceleri ise fotosentez yapamayacak. Ne yapacak? Bizim gibi solunum yapacak. Yani dışarıdan oksijen alacak, dışarıya karbondioksit verecek. Bu kısım çok önemlidir. Umarım iyi bir şekilde kapmışsınızdır.